Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber kutu açılımı yapacağız. Başla. Ya oğlum, şöyle kalsın da. Ya olmuyor ki. Ya oğlum. Kutu açıyoruz. Arkadaşlar açalım inşallah. Şey verir. Tutamam artık yok. Büyük kutu açacağız. Açalım. Arkadaşlar ben karnesini alıyordu. Sonra devam. Ah, mega kutu açıyorum az daha. Arkadaşlar şey verdi de hmm, ismini de unuttum lan ismini. Ha, Colette verdi dün, daha ne versin ya? Beş. Arkadaşlar şuradaki ücretsiz kutuyu unuttum. Aa, yeni görevler geldi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve son olarak yüz. Bakalım bir şey var ya. Vermedi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. TikTok size de görüşürüz. Abim benim hiç tipimi göstermiyordu ama bir tane videosu var, yine de göstereyim. Bye bye. Bye. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Samet Akdemir. Mesela babam mesela telefon olduğu için burada. Samet Akdemir birleşik sıfır dört de birleşik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ona da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.